Hayırdır bakkal, senin de mi uyku tutmadı?
Ya horluyor içeride İsmail ya.
Sakız.
Yok yok sağ ol İskender. Biliyorsun ben gençliğimde denedim de beceremiyorum ya sakız çiğnemesini. Hayrola sen niye uyuyamadın?
Ya akşam çok yedik ya. Dokundu herhalde.
Ya bırak ya. Pakize'ye üzülüyorsun şimdi bana böyle <laughs> diyorsun sonra.
Komik mi bu? Komik mi bu? Sıkma benim. Sen neyin peşindesin ya? Neyin peşindesin sen? Düne kadar karımla yattığım yatakta üç herifle birden yatıyorum. Hoş bir şey mi? Buna canım sıkılıyor işte.
Allah Allah ya. Üç adam olduk. Bir yengenin yerini tutamadık yani.
Erdal. Git yat hadi. Hadi git yat, benim canım sıkma. Yürü git. Yürü git.
Ya gideriz arkadaş. Allah Allah. Sana destek olmaya çalışan da kabahat zaten. İstenmiyorsak gideriz. Zaten esiyor alttan püfür püfür.